Merve'ye dönelim. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Günaydın.
Ee, neler bekliyor bizi hem pazartesi günü hem bu hafta, söz sende.
Teşekkürler Barış Bey. Evet, e, küresel piyasalarda Cuma günü Amerika endekslerinde karışık bir görünüm sergilediğini takip ettik. Özellikle Dow Jones'un üst üste ikinci seansta düşmesine rağmen haftayı yükselişle tamamladığını gördük. E, Perşembe günü sizlerle konuştuğumuzda yüzde iki nokta üçlük değer kaybeden bir Nasdaq vardı. Cuma günü Nasdaq tarafında da sınırlı bir toparlanmayla yüzde sıfır nokta birlik bir yükseliş gördük. Yine S and P beş yüzde Perşembe günkü, e, yüzde bir nokta yetmişlik sert düşüşün ardından günü, e, Cuma gününü haftayı hafta, e, hafif bir eksiyle sıfır nokta, yüzde sıfır nokta birlik bir kayıpla tamamladı. Hafta boyunca, e, yayınlarda da konuşmuştuk. Özellikle büyük teknoloji şirketlerinde yüksek değerleme endişelerinin belirginleştiğini, e, takip ettik Amerikan piyasalarında ve bunun üzerinde bir satış görmüş olduk. E, neredeyse yüzde üç buçuk ile yüzde yedi arasındaki, e, hisse senetlerinde kayıplarla Amerikan endekslerini baskı altında bırakan bir satış baskısı olduğunu takip ettik hisseler özelinde. F E D tarafında da bir miktar daha, e, temkinli söylemlerin tonunun arttığını da görüyoruz. Yine F E D yetkililerinden gelen açıklamalar vardı. E, bu açıklamalar da özellikle Aralık ayında faiz indirimi ihtimaline ilişkin piyasa beklentilerini, piyasa fiyatlamalarını tekrardan yüzde ellilerin altına çekmiş durumda. E, burada farklı farklı F E D üyelerinin özellikle faiz indirimine yönelik negatif tonda açıklamaları bir miktar daha, e, faiz indirimi fiyatlamalarında yüzde kırk dörtlere, geçen ay yüzde doksanlardaydı. E, bu dün akşam baktığımda yüzde kırk dörtlere gerileyen bir faiz indirimi temasını da ortaya koymuş durumda. Bu hafta, e, piyasaların odağında özellikle çarşamba günü açıklanacak olan şirket bilançoları bulunuyor. Özellikle Nvidia'nın kar rakamları önemli olacak. Bunun haricinde de Walmart, Target ve Home Depot soma-, e, sonuçlarıyla birlikte yine büyük şirketler, e, Amerikan endekslerinde haftanın ana gündem maddesi olacak. Burada tabii diğer yandan da, e, kırk üç gün süren bir kapanmanın ardından, hükümet kapanmasının ardından ekonomik veri akışının normale dönüp dönmeyeceği de piyasalar tarafından açıkçası yakından izleniyor. Bu da, e, on Aralık'ta Fed'in faiz indirimi teması açısından kritik olarak piyasalar tarafından takip edilecek. E, yine çarşamba günü yayımlanacak olan, e, F E D toplantı tutanakları, Ekim ayı toplantı tutanakları da F E D üyeleri arasındaki bu faiz indirim konusundaki görüş ayrılıklarını daha detaylı bir şekilde ortaya koyar nitelikte olacak. Bunu da piyasalar takip edecek. Burada, e, yeni güne başlarken de Asya piyasalarına baktığımızda orada genel olarak, e, Negatif bir tablonun hakim olduğunu görüyoruz. Kırmızı bir e, seans görüyoruz. Burada bu sabah gelen e, önemli başlık Japonya ekonomisi tarafında. Burada Amerikan tarifelerinin etkisiyle e, yaklaşık altı çeyrek sonra ilk kez bir daralma kaydettiğini takip ediyoruz e, Japonya ekonomisi tarafında. Buna ek olarak da e, Çin Eğitim Bakanlığı yine Japonya'daki Çin vatandaşları için güvenlik risklerinin arttığını açıklayarak e, Japonya'daki, Japonya'da bulunan veya orada eğitim almayı planlayan Çinli öğrencilerin riskleri dikkatle değerlendirmelerini, gerekli önlemlerini almalarını ve işte eğitim planlarını buna göre düzenlemelerini, buna göre yapmalarını istedi. Ee, bu açıklamalar ardından da yine turizm ve tüketim bağlantılı e, sektör hisselerinde sert satışlar da, e, dikkat çekiyor. Asya piyasalarında bir miktar negatifliğin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan Amerikan vadelerine de baktığımızda e, orada hafif bir alıcılı görünüm görüyoruz. Ama bu haftaya bakacak olursak e, asıl gündem hiç kuşkusuz Nvidia bilançosu olacak ve burada e, çarşamba günü açıklanacak olan Fed'in Ekim ayına ilişkin toplantı tutanakları da faiz indirim teması açısından, önümüzdeki ay faiz indirimine yönelik beklentiler açısından ve piyasa fiyatlamaları açısından kritik olacak diye düşünüyorum. Burada tabii e, Nvidia'nın bilançosu e, tüm diğer şirketleri etkilemesi açısından da kritik olacak. Burada bilançoyu sadece Nvidia özelinde düşünmemek gerekiyor. Küresel risk iştahının e, yönü açısından da haftanın e, kritik bir testi diyebiliriz. Burada tabii e, yurt içine geçecek olursak e, küresel anlamda yoğun bir haftayı geride bıraktık. E, Bizim Cuma günü piyasa katılımcıları anketi verilerini aldık ve burada özellikle dezenflasyon süreci açısından e, verilen mesajlar bir an, bir miktar öne çıkmış durumda. E, geçtiğimiz haftanın son gününde yayımlanan bu ankette özellikle orta vadeli enflasyon beklentilerindeki bozulmanın bir miktar e, ortaya konduğunu, yani net biçimde aslında ortaya konduğunu görebiliyoruz. Burada Ekim ayında enflasyonun beklentilerin altında gelmesi e, piyasada bir miktar aslında pozitiflik yaratmıştı. Ancak Kasım ayı anketinde bunun e, kalıcı bir iyileşmeye dönüşmediğini, aksine beklentilerdeki bozulmanın bir miktar daha devam ettiğini görüyoruz. E, dolayısıyla burada da bir tam anlamıyla bir pozitiflik göremiyoruz. Burada özellikle borsa tarafına da bakacak olursak Cuma günü BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta altılık bir eksiyle kap-, e, kapattı. on bin beş yüz altmış beş puandan tamamladı. Geçen hafta geneline baktığımızda, e, endeks yüzde üç nokta üçe varan bir değer kaybı yaşamış durumda. Tabii bu baskının en kritik nedeni hafta içerisinde yaşanan siyasi gelişmelere ilişkin haber akışları olmuştu. Ve bu, e, haber akışına ile beraber endekste sert bir geri çekilmeyle on bin üç yüz kırk üçleri görmüştük. Tabii, e, teknik anlamda baktığımızda endeksin bir süredir aşağı yönlü geniş bir kanal içinde dalgalandığını net bir şekilde görüyoruz. on bir bine doğru gelen alımların, e, satışlarla karşılandığı, on bin üç yüze doğru geri çekilmelerin de tekrardan alımlarla karşılandığını takip ediyoruz. Dolayısıyla aslında bir bant içerisinde sıkışık ve, e, baskılı bir yapının söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Burada son hareketlere de baktığımızda fiyatın, e, on bin beş yüz elli üzerinde tutunma çabasını dikkat, e, çabası önümüzde duruyor. Burada, e, özellikle kısa vadede on bin altı yüzler üzerine atılması, gün içerisinde on bin altı yüz elliler üzerine atılması önemli. E, bu bölge üzerinde hafif tepki denemeleri görebiliriz. Ancak yönün biraz daha anlam kazanabilmesi için on bin yedi yüz üzeri, hatta, e, asıl kritik seviye olarak on bin sekiz yüz otuz beş seviyesinin üzerinde fiyatlamalar görmek kalıcı bir pozitiflik açısından değerli. Burada çünkü, e, on bin sekiz yüz otuz beş seviyesine baktığımızda, e, Fibonacci'nin de yüzde elli düzeltme noktasına denk geliyor ve benzer şekilde ortalamaların da toplandığı bir bölge. Dolayısıyla yukarı yönün tam anlamıyla bir güç kazanabilmesi açısından endeksin on bin sekiz yüzlü seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlaması bir anlamda şart diyebiliriz. Bunun üzerinde de, e, on bir bin yirmi ve on bir bin üç yüz dirençleri var. Alt tarafa baktığımızda ise e, grafiklerde baktığımızda on bin dört yüz yirmi iki desteği gün içerisinde kritik. E, bu desteğin kırılması halinde satışlar bir miktar hızlanabilir. Öncelikli olarak on bin üç yüz seviyesi, e, daha sonrasında da kanalın alt bandına denk gelen on bin elli seviyeleri tekrar gündeme gelebilir. E, bugün içerisinde bir destekleyici bir unsur olarak da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Amerikan, Amerika temasları sonrasında CAATSA ve F otuz beş konusunda gelen olumlu, e, sinyaller keza haftaya başlarken risk iştahını bir miktar, e, pozitif anlamda destekleyebilir diye düşünüyorum.
Peki Merve, çok kısa bir şey soracağım izninle. Ya biz borsada işte bilanço döneminde atlattık. Ee, ben dedim ya bu, bu ara biraz haber akışı sanki bu hafta sanki. E neyi konuşacağız? Ne var önümüzde? Neyi fiyatlayalım? Hani bize bir şey anlatsan.
Ne heyecan yaratacak.
Ha, ne heyecan yaratır borsada?
Şu anda da on bin beş yüz altmış beşten kapattık değil mi? Yani bugün öyle başlayacağız.
Evet, tek Evet, teknik seviyelerle ilgili yani durumu da aktardın teknik olarak ama yani neye odaklanalım ki?
Evet.
Ne bileyim, Noel Baba rallisi mi olsun? Faiz indirim beklentisinde de bir şey yok. Yine yüz yüz elli indirir diye konuşuluyor Aralık. Yani bir şey yok.
Evet. Ya o on bin sekiz yüzün üzerine çıkartıp da orada kalıcı olmamızı ha, bir hikaye var mı?
O da bir heyecan getirmiyor. Ne sağlar?
Evet, güzel soru.
E, şöyle aslında <laughs> bir miktar Kasım <laughs>
Bize bir hikaye anlat. Ay bu kalemi bize sat diyorlar ya şey. Bu kalemi bize sat.
Satayım Barış Bey. Şimdi aslında e, enflasyon, hep enflasyonu konuşuyoruz. Sizler de yayınlarınızda sıklıkça konu, sıkça konuşuyorsunuz. E, ancak böyle genel görünüme baktığımızda Kasım ayı enflasyonu açıklanacak olan, Aralık ayında açıklanacak olan Kasım ayı enflasyonu açıkçası bence e, bir miktar katalizör etki yaratabilir. Beklentiler her ne kadar e, piyasa katılımcıları anketini konuştuk e, bugün yayında. E, çünkü beklentilerin altında gelmesi durumunda bir miktar daha Borsa İstanbul tarafında bence katalizör etki yaratabilecek hikaye şu an önümüzde enflasyon ve faiz indirim süreci duruyor.
Hı.
Bunun haricinde baktığımızda bilançolar tarafında sizlerle de konuştuk sıklıkla. En kötüsünün geride kaldığını, aslında yavaş yavaş bilançoların olumlulaşmaya başladığını, dolayısıyla bunların da hisse senedi fiyatlarına bu değerlemelerin yavaş yavaş etki etmesi gerektiğini konuşuyoruz. Ben açıkçası e, endeksin bir anlamda bir taban oluşturma aşamasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü endeksin ucuzluğunu, hatta işte Borsa İstanbul'un yıl içerisinde hiçbir yere gitmediğini, yani e, tabiri caizse sıklıkla yayınlarda konuşuyoruz. Dolayısıyla ben açıkçası e, piyasadaki düzelmenin boyutuyla beraber e, olumlu bir hareketin de bir miktar el kulağında olduğunu düşünüyorum. Yani bu seviyelerden, e, bu satış baskısının altından bir miktar e, pozitife döneceğimiz günlerin çok da uzak olmadığını düşünüyorum. Son e, yıllara da bakıldığında bu arada e, Kasım sonu Aralık ayları itibariyle Borsa İstanbul'un genellikle pozitif seyir, bir e, tabiri caizse Noel Baba rallisi yaşadığı da e, son istatistiklerle de takip ettiğimiz bir konu. Dolayısıyla e, bir taban oluşumu sonrasında, ha bu nerede oluşur? on bin ellide oluşur, dokuz bin dokuz yüzlerde oluşur. Bunu tabii ki kestirmek tam anlamıyla kolay değil. Hani bir, bu bir kahinliğe girer ama e, teknik göstergeler bir seviyeler, bu seviyelerde bir taban oluşumu sonrasında yukarı yönlü e, sert bir hareket yaşayacağımızı da gösterir nitelikte.
Evet. Peki.
İnşallah Noel Baba'ya bir bahane buluruz da Noel Baba rallisi gelir.
Evet. İnşallah. Çok teşekkür ederiz Merve. Güzel bir hafta diliyoruz.
Evet.
İyi haftalar.
Aklınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkürler.